Değerli Tokat T V izleyicilerimiz, geçen günkü Esnaf Kefalet Kooperatifi'nin e, yapmış olduğu kongrede tekrardan güven tazeleyen Ahmet Hamdi Aydoğan Başkanımızın yanındayız. Hayırlı olsun ziyaretine geldik. Kendisiyle yaptığı çalışmalara ve e, gelecekte olan projelere dair bilgiler alacağız.
Geldiğiniz için ayrıca Tokat T V ailesine ve sizlere teşekkür ediyorum. Bilindiği gibi dün e, genel kurulumuzu akdettik. Üç buçuk, yaklaşık üç buçuk yıllık bir aradan sonra e, esnaf ve sanatkarımızın iş günü olmasına rağmen, yoğun sıcaklığa rağmen geldiler, katıldılar. Allah hepsinden ayrı ayrı razı olsun. İşte bizim üç buçuk yıllık icraatlarımızı kendilerine anlatma, aktarma fırsatı bulduk. Onların da bu manada takdirlerini, tasviplerini alma imkanı bulduk. Dün güzellikle bir kongre akdettik. Bütün katılanlara, başta Sayın Milletvekilimize, belediye başkanımıza, siyasi partilerimizin il başkanlarına, ticaret e, erbabımıza, oda başkanlarımıza, ilimizden, civar ilçelerimizden, hatta civar illerden katılan değerli esnaf kurmayı kardeşlerimiz geldiler, bizleri burada yalnız bırakmadılar. Esnaf ve sanatkarımızın da katılımıyla güzel bir kongre akdettik. İnşallah başta Tokat esnaf ve sanatkarına, hemen arkasından da kooperatifimize, kooperatif üyelerimize hayırlara vesile olmasını diliyoruz. Cenab-ı Hak inşallah bir sonraki kongrede gene böyle yüzümüz ak, görevimizi yapmış olmanın huzuru kalbiyle ortaklarımızın karşısına çıkmayı nasip etsin diyoruz.
Peki e, geleceğe dair Tokat için yapacağınız projeleriniz var mı başkanım, kooperatif olarak neler düşünüyorsunuz? Projelerinizden biraz bahseder misiniz?
Evet, dün orada da bahsettik. Bizim kooperatifimiz Türkiye'nin belli sayılı kooperatiflerinden bir tanesi. Esnaf ve sanatkarımızla mutabakatımız da bu anlamda en üst düzeyde oldu, olmaya da devam ediyor. Bundan böyle de devam edecek inşallah. Bu azim ve kararlılıkla yönetim kurulu üyesi arkadaşlarımızla bugüne kadar nasıl çalıştıysak bundan sonra da çalışacağız. Kooperatifimizi hiç kapatmadık. Esnaf ve sanatkarımıza hiçbir zaman hayır demedik, yok demedik. Onların sıkıntılı zamanında her zaman yanlarında, yardımlarında oldu bu kuruluş, bu kooperatif. Binlerce, on binlerce esnafımıza trilyonlarca lira kaynağı aktardık. Bu vazifemizi elbette bir hakkın eksiltmeden, aksatmadan Türkiye'deki bin iki yüz kooperatif içerisinde en önde olarak sürdürmeye devam edeceğiz. Bu bizim zaten asli vazifemiz, birinci vazifemiz bu. Tabii biz bunun dışında göreve geldiğimizde, ilk geldiğimizde şöyle bir e, cümle sarf etmiştik. Dedik ki biz esnaf ve sanatkarın sadece finans problemine değil, bunun dışındaki bütün dertlerine, esnaf ve sanatkarı ilgilendiren her şey bizi ilgilendiriyor demiştik. Bu anlamda da o günden bugüne o verdiğimiz sözün arkasında olduk. Esnafımıza elimizden ne geliyorsa yapma gayretinde olduk. Bunun içerisinde de çeşitli kereler saydım. Basınımızın arşivinde de vardır. Ee, Türkiye'de ilk defa protestoyu kaldıran kooperatif olduk.
Bununla beraber belki on binlerce o tarihten bu tarihe esnaf ve sanatkarımız protesto olmadı. Bunun sadece Tokat esnafına değil, bizden örnek alınarak Türkiye'deki başka kooperatiflerde uyguladılar. Dolayısıyla Türk esnaf ve sanatkarına kooperatifimizin mütevazi bir katkısı diyelim ki bunun karşılığı sadece kooperatifimizde yıllara sari hesaplandığında belki altı yedi trilyonlara falan bulacak bir rakamdır. Bunun tabi sadece maddi bir karşılığı olmaktan öte esnaf ve sanatkarımızın protesto olarak noterde sicilinin bozulmasının da önüne geçmiş olduk ki bu ticaret yapan esnaflarımızın çok iyi anladığı, anlayabileceği bir durumdur. Sicili bozulduğunda bunu düzeltmek çok kötü. Ayrıca bütün bankacılık sisteminde, finans sisteminde bu kötü görüntü yapacağı her işte kendisinin karşısına mani olarak çıkmaktaydı. Biz bunun da önüne geçmiş olduk çok şükür. Bundan da memnunuz. Bunun dışında gene Türkiye'de bir ilk olarak faizsiz krediyi kendi kaynaklarından veren ilk kooperatif biz olduk. Bunu da birkaç yıl uyguladık. Ancak daha sonra başka kooperatiflerde bizden bunu taklit ettikleri, uyguladıkları düzende güzel götürenler oldu ama istismar edenler oldu. Bu istismarın önüne geçmek için Merkez Birliğimiz bu kredileri durdurdu, yasakladı. İnşallah biz işte o dönemdeki biriktirdiğimiz kaynağı madem esnafımıza kredi olarak kullandıramıyoruz, faydalandıramıyoruz, bir bina yapalım dedik. Hemen sağımızda, solumuzda burada yüz elli dokuz metrekarelik bize rahmetli Sermet abilerden, bizden önceki yöneticilerimizden kalan bir bina vardı. Tabii yaşlanmış, eskimiş bir binaydı. Biz onun hemen sağını solunu satın aldık. Ee, bir parselle de, bir iki parselle de kat karşılığı anlaşmak suretiyle şu anda içinde hizmet verdiğimiz bu beş bin metrekarelik alana sahip bir binayı Tokat Esnaf Sanatkarı'na kazandırdık. Çok şükür yukarıda daireler yaptık, eşyalı daire elli tane. Bunları kiraya vermek suretiyle kooperatifimizin öz kaynağını güçlendiriyoruz. Alttaki dükkanlarımızı da gene kiraya vererek bundan da kooperatifimiz olarak e, biriktirdiğimiz kaynağı esnaf ve sanatkarımızın arkasında güçlüce durmak için değerlendiriyoruz. Bunun dışında e, yaptığımız hizmetler, işte sanayide geçmişte bir sağlık ocağı yapmıştık, bir karakol yapmıştık, bir ambulans vardı, depremlerde gönderdik. E, bundan da gene esnaf ve sanatkarımız başta olmak üzere o bölgede mağdur, mazlum olan insanlara el Tokat esnafının bir lokma ekmeği de olsa ulaştırmaya çalıştık. E, o günden bugüne devletimizin öncülük ettiği, vilayetimizin öncülük ettiği, valimizin Açtığı kampanyalarda sıkıntıya düşen kim varsa Tokat Esnaf Kefalet Kooperatifi olarak sahavetli eliyle orada olmaya gayret ettik. Orada bulunmaya gayret ettik. Bu genel kurulumuzun gündeminde özel olarak e, belki birkaç kelimeyle bahsetmek gerekirse inşallah bu binayı yaptık, bitirdik. Allah lütfederse, nasip ederse genel kurulumuzda üyelerimizden yetkilerimizi aldık. Önümüzdeki dönemde onları birer konut sahibi yapmak arzusundayız. Elbette bu sadece bize bağlı bir durum değil. Bunun başka şartları da var. Eğer o şartlarda yerine getirebilirsek gayretimiz, özel olarak gayretimiz bu olacak. Rutin gündemimiz ve işimiz dışında Allah niyet hayır, akibet hayır diyoruz. İnşallah Cenab-ı Hak bu hayırlı niyetimize de vasıl olmayı, esnaf ve sanatkarımızla bunu buluşturmayı da bizlere nasip eder diyoruz. Ben teşekkür ediyorum.
Esnaf ve Kefalet e, Başkanımız Sayın Ahmet Hamdi Ay- Aydoğan'la kongreyi değerlendirdik. Verdiği güzel bilgiler için teşekkür ediyoruz. Tekrardan hayırlı olsun diliyoruz. İyi çalışmalar diliyoruz. Esen kalın.